Hep kurumdan ofise mi yürüyeceğiz? Sabahta ofisten kuruma yürürken yayın açayım. Bakalım sabah kimler var kimler yok. Kimler uyuyor kimler uyanık görelim. Hop. Kadriye, Kerem, Muhammed günaydın. Günaydın veteran. İskender günaydın. Hep dedim gece mi açacağız? Akşam mı yürüyeceğiz? Bir de sabah yürüyelim. Aleykümselam Tor. Merhaba Hurra. Haftanın ilk günü pazartesi. Kuruma gidiyorum. Merhaba İskender Ebrar. Ben 15'ten fazla çalışıyorum da yayın açamıyorum. Oo günaydın hocam. Kuruma giriyorum veteran. Bugün mesela şimdi 9'da derse gireceğim. Kaçta kalktım? Bugün biraz geç kalktım. Bugün 6'da kalktım. 7'ye kadar bir ofisi toparladım. Kahvaltımı yaptım. 7'den sonra işte biraz ders notu hazırladım. Bir tane shorts çektim. Onu editledim. Şimdi kuruma gideceğim. 5'e kadar kurumdayım. 5'ten sonra 4 tane özel dersim var. O da yaklaşık 11'e kadar sürüyor. Sabah 7 desek masa başına oturuşum, akşam 11, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 4, 16 saat çalışıyormuşum. Pazartesi mi deneme oluyor? Çok iyi İskender. YKS 25 günaydın. Denizli'deyim. Oo Kadriye çok iyi. İyi Rümmani. Günaydın Hazinedar. Şöyle kimse yoksa hatta şöyle güzel bir hava var bugün. Soğuk o kadar şey değil. Sıcak değil ama öğlene doğru güneş gitmezse ısınır. Şöyle bir yoldan gidiyorum. İstanbul'u çok severim ama oturmadım hiç.
Diyarbakır'a selamlar. Kaç dakika sürüyor? Yani 15-20 dakika arası. Geliş 16-17, gidiş herhalde 20 dakika sürer. Çok hafif bir eğim var. Merhaba Muhammed Şerif Aykulteli. Sen Urfa'da mıydın Şerif? Dağlara kar olmasa sıcak da dağların karının serini geliyor. Hafta sonu dağlara kar yağdı. Şöyle hatta gösterebilir miyim? Görünüyor mu dağlar? Zoom yapabiliyor muyuz? Evet. Şöyle. Denizin etrafındaki dağların soğuğu geliyor. Yoksa hava güzel. İyidir Kaya. Sen nasılsın? Ne yapıyorsun? Şimdi bu adamı gerçekten ABP 637 yayından alayım da ihbar edeyim. Yani burası araba gideceği yol mu? Elektrikli olman neyi değiştiriyor? Yayında kavga edeydik. Gel keşke ya. Vallahi izlenme dağılırdık. Durup adamı geri çevireydim. Veya kaldırıp yola mı çıkaraydık? Ebrar ne diyor? AYT Kimya 11. sınıf konularını en son 11'deki kitaptan çözdüm. Hı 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 hı. Tıt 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 tıt. Yani Ebrar, şimdi vaktimiz azsa elinde varsa kitap, güzel bir program yapıp bitirecek vaktim var aslında. Bu sene hiç bitirmediysen bitir. Bekir var ama akşam. Oo Kaya. Türkiye soğuk ama ya bu hafta ısınacak da. Gönder Kerem. Çöz. Güzel programla. Hangi aydayız? Nisan. Nisan ortasındayız. Mayıs ortasına kadar bitir. Oradan Haziran'a kadar şeyleri çöz. Dört dörtlükleri çöz. Sonra sen sağ ben selamet. Bekir, öncelikle Urfa'nın sizin olması mutlu edici bir şey. Urfa'nın sahibinin bir öğrencim olması beni gururlandırdı. İkinci olarak bugün öğlen burası da sıcak oldu. Tabii Urfa kadar olmaz da öğlene kadar ısınır. Hava güzelleşir. Gerçi hava durumunda bulutlu diyordu. Yanıma montumu aldım. Şöyle.
Giymedim ama hava şey değil, sıcak değil şu anda. Hani bir yere dursam otursam üşürüm. Yürüdüğüm için de üşüyorum. Hafif üşüyorum ama. Tıt tıt. Güzel. 11-1. Bir tane de boşun var. Boşun hangisiydi? Ebrar. Hangi soruyu boş bıraktın? Öyle her dersten birer yanlış sorun olmaz, çok olmasın. Aa, Ebrar ona dikkat et. Çözelti önemli. Veteran sevmez miyim ya? Diyarbakır'a geldiğimde hemen bir dağ kapıya giderim. Dağ kapıdan bir eğer açsam 3-4 ciğer. Aç değilsem 1-2 tane dürüm gömerim. Ondan sonra bir burma kadayıf. Of. Lan özlettin lan Diyarbakır'ı. Merhaba Fatma. Yok o kadar eski değil. Hocam 3 saat uyuyorum artık. Yani 3 saat çok az Nur. Sağlığınızı tehlikeye atmayın. 5 saat 6 saat yeterli. Sıkıntı çıkarmaz. Ama 3 sıkıntı çıkarır. Kafa gider. Ciğer her zaman yenir ya. Ciğer yenmez mi? Kahvaltıda yersin, akşam yersin. Nazımcan, sınava hazırlık öğrencisiysen tabii biraz sıkıntı. 9 saat uyuduğun zaman hani geriye bir şey kalmıyor ders çalışacak zamanı. Ama bu bana yeter diyorsan bizim için sıkıntı değil. Ne sordun ki Ebrar? Hava soğuk. Aydın'ı çöz dedim güzel programla. Onun dışında soru sordun mu? Aydın'ı güzel programla. Mayıs ayının ortasına kadar bitir. Mayıs ayının ortasından bayram sonuna kadar dört dörtlüklerle beraber deneme çöz dedim. Ya bence sınava hazırlık öğrencisi 5+1 uyumalı. 5 saat 1 saat öğlen. Ebrar Eyüp Boncuk Hoca'yı tanıyorum. Ama olduğumuz bir WhatsApp grubu yok. Bütün YouTube hocalarının olduğu grup yok. Bazı hocalarla ortak gruplarımız var ama Eyüp Hoca ile ortak bir grubumuz yok. Merhaba Q9E Sports.
Hedef YKS başın sağ olsun. Ya bilmiyorum, herkesin bu tip şeylere tepkisi farklı. Ben biraz daha çalışarak atlatıyorum bu tip zor durumları yani. Ölüm düşünülerek atlatılacak bir şey değil. Oturup durdukça da kafamızı bozacak, bizi bunalıma sürükleyecek bir şey. Ben işe veriyorum, sana da öyle tavsiye ederim yani hani oturup dersine bak, çok çalış. Öyle yoğunlaş. Çok yoğunlaştıkça onu düşünecek vaktin de olmayacaktır. Vallahi Nazımcan bilmiyorum. 44 yaşındayım. Bir 16-15 yaşından beri 5 saat uyuyorum. Yani nadirdir 15 yaşından 45 diyelim. 30 yılda şey yaptığım 5 saati geçtiğim gün sayısı bir yıl olmamıştır. 30 yılın bir yıl yani 365 gün olmamıştır. Teşekkür ederim Gülsün. Merhaba Azra. Evet Ebrar. Hatırlıyorum. Hocam biz ortaokulda yatıldı 11-5 arası aslında. En ideali öyle Ebrar. Yani 11'den 5'e kadar uyuduğun zaman 6 saat gün boyu yetiyor. Biraz erken uyumak lazım. Günaydın Gerard. Bilmiyorum Muhsin, bakmak lazım, araştırmak lazım. Bu konudaki bilimsel çalışmalara bakmak lazım. Nasıl bu kadar estekliyim? Gelen mesajlar, yorumlar. Yani insanların hayatında bir şeyler değiştiriyoruz. Tek başımıza değiştirmiyoruz. Evet tabii ki. Ama o değişimde payımız oluyor. Dersi sevmelerini, kimyayı sevmelerini, kimya yapmalarını sağladığımız insanlar var. Bu yolla dokunduğumuz çok insan var. Ve bu bir motivasyon sağlıyor. Ve tabii ki şu an için diyorum, gençliğimiz için değil, şu an için iyi kazanıyoruz. Bu kazanç da ikinci bir motivasyon. İnsan sevdiği işi yaparken çok kazanınca bu ekstra bir motive veriyor. Günaydın hocam. Günaydın. Mezun bir öğrenci okula gitmiyorken video çözümünden anlamadığı bir soruyu nasıl halledebilir? Soru çözüm gruplarına atabilirsin Ebrar. Yani bu konuda ders alabilirsin. Maddi durumun uygunsa hani sorularını biriktirirsin. Ne anlamadığını not alırsın. Her hafta değil de atıyorum 15 güne bir, 20 güne bir matematik dersi alırsın.
Çok iyi Bekir. <laughs> Teşekkür ederim Nazımcan. Benim bir öğrencim var Ebrar. 10. sınıf konuları bitirdik. Onunla öyle yapıyoruz mesela. 15-20 güne bir geliyor. Sorularını soruyor. Ne çözeceğini söylüyorum. Gönderiyorum. Böyle şeyler yapabilirsin. Saat kaç oldu? Yetiştik be. Hemen hemen geldik kuruma. Ay, Güno user. Güno. Isındım da yürüyünce. Çıkarken de aynı be. Ha, video çekmekten çok zevk alıyorum. Yani şimdi arkadaşlar kaç yaşındayım ben be? Hangi yıldayız? <laughs> Günaydın Lütfiye. Günaydın Hedef YKS. 24 yıldır. Tabii 24 yıldır bu işi yapıyorum. Ve şimdi dolayısıyla video çekerken bu 24 yıllık birikimi bir senaryo haline getiriyorum. Orada sadece soruları yazarken, notları yazarken konu anlatımı değil. Hani burada sık yapılan yanlışları öğretecek şekilde sorular. O şekilde bir anlatım senaryosu belirliyorum. O senaryoyu uygulamaya çalışıyorum. Bu zevkli bir şey yani. Önce konuyu bileceksin hedef YKS. Birbirine bağlı konular var. Bu konular birbirine bağlayacaksın. Unutmamak için her iki konuyu da çok iyi bileceksin. Ve bundan sonra da anlayıncaya kadar örnek çözeceksin. Herkül evde Ebrar. Günaydın Özkan. Biz ofisteyiz çoğunlukla biliyorsun. Özellikle ben yoğun olduğum zamanlar 24 saat ofiste geçiriyorum. Hani bir iki saat uyuyup geri kalan ofisteyim. Görüşürüz Şerif. Ondan Herkül'le çok görüşemiyoruz. Ben de geldim sayılır. Şöyle biraz. Buradan görünmüyor. Reklam yapacaktım ama uzakta tabela. Evet, o sırada ofisteydi. Yazın ev çok sıcak oluyor. Onun için de klima açmak istemiyoruz. Çünkü hani elektrik faturası, bu elektrikle çevreye zarar vermenin yanında olası bir sıkıntı olması, kaçak olması durumunda müdahale edemeyeceğiz. Orada değiliz. Ondan dolayı yazın klimalı diye şeye getiriyoruz. Ofise getiriyoruz.
Evet, şöyle kuruma geldik. Kurum burası. MEB testlerinin tümünü çözmedim, hayır. MEB testlerinden beğendiğim sorular ders notlarında var. Yine MEB taraması yaptık geçen sene. Başka beğendiklerimi de orada çözdük. O zaman görüşürüz. Evet, dört dörtlüklerden bahsediyorum Ebrar. Teşekkür ederim Muhsin. Görüşürüz. Seviliyorsunuz. Eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim.